Bir telefonumuz daha var. Alo.
Yok.
Allah Allah.
Hoş geldiniz yayına, merhaba.
Kolay gelsin.
Anlayamıyorum söylediklerinizi.
Kolay gelsin diyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Nedir ihbarınız? Kimle ilgili ihbar? Aysel'le mi ilgili, Ertan İrican'la mı ilgili?
Evet, evet Ertan'la. Aysel Hanım'ı da tanıyorum ama o beni hatırlamaz belki.
Hı hı.
Toki'den tanıyorum ben Aysel Hanım'ı. Ertan Bey'in evet saygısızlıkları var. Taciz olayları var. Ben de az önceki arayan şahıs gibi bana da tekliflerde bulundu.
<gasps>
Duyuyor musunuz?
Evet, arkadaşlık teklifinde bulundu. Yani duygusal anlamda sizinle ilişki kurmak istediğinizi
Gördün mü Aysel?
Şöyle bir şey.
TikTok'larda gezen insan bak arkadaş buluyormuş.
ısrarlı bir şekilde mi? Bekleyin.
Bana bahsedilen şuydu.
Hı hı.
Efendim kıyafet alayım. Kıyafetiniz yok. Her gün aynı kıyafeti giyiyorsunuz.
Hı hı.
Ben dedim benim eşim var. Size kalmaz benim kıyafetim. Ondan sonracığıma işte ben yurt dışına çıkıyorum. İşte şöyle böyle işte servisleriniz çok güzel. Ne yiyip içiyorsa artık. Öyle.
Aysel duy.
Peki.
Doy Aysel doy.
Buyurun hakkınızdaki
Duy.
Ben
iddia.
Aysel duy
bu ismi
Yine bir
yavrum.
yani ses de olsa
hanımefendi.
Duy.
hani şahsen gerçekten bunları tanımıyorum, bilmiyorum.
İnanma yavrum, inanma.
Ve hiçbir şekilde bilmiyorum, tanımıyorum yani.
İnanacak bir şey yok buna.
Neyi kandırdı?
Çarşının bütün esnafına sarktı yani.
Ne anlayamadım.
Bütün çarşı esnafına taktı diyor. Borç anlamında mı söylüyorsunuz?
Hayır, hayır, hayır.
Sarktı, sarkıntılık yaptı.
Aynen, aynen.
Kesinlikle katılmıyorum. Yani dedim
Katılmaz tabii. Niye katılsın?
Katılmazsın tabii ya.
iftiradır.
Niye katılsın?
Bu iftiraya hiçbir şekilde bu kadar
Yapma, o kadını orada kandırma.
Niye katılıversın?
da tahammül edilecek gibi değil Esra Hanım.
Katıl
Hı hı.
Benim ablam var, ablalarım var, annem izliyor şu an, çevremdeki izliyor, insanlar izliyor.
yaptıklarına. Katıl Aysel. Bak bunları öğren.
Hı hı.
Nedir bu kadar
Öğren Aysel öğren.
Bunları ben yaptırmadım.
rahatsız edici durum yani?
Onlar kendileri arıyor.
İyi ki bir sefer evlenmeye çıktım.
Bunların tarafında.
Yani bir herkesin onayıyla, ailemin, çevremin vesaire şekliyle.
Hı hı.
Hani ailenin rızasını almak için geldik. Bu kadar da olmaz yani.
Ama şimdi siz buraya geldiğiniz için bunlar ortaya çıkmıyor.
Şimdi bu nedir? Neyin nesidir? Yani benimle alıp veremedikleri nedir yani?
Bu iddialardan işlemlerin başlamış olduğu
Aysel.
Yani benim dediğim gibi
olaylar ve diğer iddialar.
Aysel'im koş.
varsa ki hani nerede, hayır nerede böyle bir
Koş bana Aysel koş.
Aysel.
iddia, madem adli merci diye bir şey var.
Şimdi sizinle ilgili karşı cinse yaklaşımlarınızın farklı olduğunu, rahatsız edici olduğunu, onlara yaklaşırken onları rahatsız edecek boyutta yaklaştığınızdan dolayı insanlar bu iddiaları dile
Annem babayı sirkip attın gittin.
Ama şimdi
getiriyorlar.
Duy,
söylemler de bakın
Bazen kapılı
bak marifetlerini duy.
Esra Hanım cevap
Vasfiye Hanımcığım izin verirseniz lütfen.
Duy.
Benimki de boğaz ve nefes. Ben bir yere kadar
Duy Aysel.
Dur dur.
kendimi duyurabiliyorum.
Dur bir müsaade et avukata Esra Hanım'a.
Şimdi kapalı kapılar ardında ya da küçük mekanlarda ya da bir yerlerde sadece sizin o kişinin bildiği olayları diğer insanlar bilmeyebilir. Ama o olaylar yaptığınız anlamında söylemiyorum.
Şöyle,
Bunlar önemli iddialar. Yaşanmış mıdır? Yaşanmıştır. O sırada bir kadın ne hissettiğini ondan başka kimse bilemez. Oradaki o duyduğu rahatsızlık hissini hiç kimse bilemez.
şimdi
Sizinle de ilgili hep benzer iddialar geliyor.
benzer olayı birbirlerine tanıyan kişilerdir bunlar mutlaka diye düşünüyorum. Benim bir olayım geçmiştir. Başımdaki geçen olaydan dolayı yola çıkarak aynı şekilde birbirini tanıyan çevrelerdir. Varsa ki neden adli merci diye bir şeyimiz var.
Bundan dolayı düşmanlarınız var.
Yani
Sizden intikam mı almaya çalışıyorlar?
efendim?
Yani
Yani okul arkadaşlığı olur, çevresi olur. Yani bir sürü şeyler olabilir.
bence davranışlarınızı gözden geçirirseniz ne olduğunu anlarsınız.
Neden adli merci diye bir şey var? Efendim?
Bazen insan davranışlarını gözden geçirirse neyin ne olduğunu daha iyi anlar. Siz iddiaları kabul etmiyorsunuz. Ama ben de diyorum ki bir kadın ona nasıl yaklaşıldığını bilir ve ondan rahatsızlık duyar.
Yani ben Esra Hanım şimdi ben durup dururken kalkıp da bir insana arkadaşlık teklif edemem. Kesinlikle edemem.
Aa, hiç edebilir mi?
Hı hı. Hamleyi karşı taraftan mı beklersiniz?
Hayır edemem. Yok hayır yani ne için ben arkadaşlık teklif edeyim? Varsa ki öyle bir bu arkadaşlık dışında bu söylemler tamamıyla.
Ha, konuşayım. Duy yavrum, duy bak.
Varsa böyle
Burada bir arkadaşlıktan bahsedilmiyor.
Duy kız hanım, duy.
evet.
Yani buradan
Yeter artık, yeter,
Duy kız hanım, duy.
birine laubali ve
yeter.
Bunu yaptıklarını duy, dinle.
lakayt
Sen başına da gelecek aynısı.
bir şekilde yaklaşımınızdan bahsediliyor.
Şimdi Esra Hanım cevap vereyim.
Şimdi anam burada kana sokul, annene gel.
Yani
Aysel, Vasfiye.
Aysel annene gel kız hanım, bak bunu duy.
Gel, gel Aysel'im gel.
Bir dakika. Aysel, tüm bu iddialar, tekrar soruyorum sana herkesin huzurunda.
Esra Hanım'a haber ver.
İnanmıyorum,
Nasıl inanmıyorsun
Nasıl inanmıyorsun ya?
inanmıyorum.
Biz inanıyoruz da sen
Aysel? Nasıl inanmıyorsun
Ya
neden
Aysel?
inanmıyorum,
Lütfen
inanmıyorsun ya?
yeter.
Nasıl inan?
orayı Emrah.
Bana cevap verme. Tamam anne
Aa, yeter
Vasfiye teyze hep
geleceğim de.
ya.
aynı şeyi söylüyorsunuz.
Sesimi çıkarmıyorum, çıkarmıyorum, yeter.
İzin verin lütfen. Evet, tüm bu ihbarlar.
İnanmıyorum. Son sözümü söylüyorum.
Allah
Yani
Aa ne güzel.
Allah.
inanmama...
Aysel bak seni de tanıyor.
Geçmişi ilgilendirmiyor Esra Hanım beni.
Peki geçmişte bunların...
Lütfen, lütfen.
Aysel.
Aysel, şunu öğrenmek
Sana da yalan
Lütfen.
istiyorum sizden.
söyledi.
Siz bir yetişkinsiniz.
Sana da yalan söyledi Aysel.
Ben yetişkinim artık, 42 yaşındayım, yeter artık.
Tamam, 42 aynı yaştayız.
Bak yoruldum.
Bundan önce, benden önce bunları...
Aysel anaya babaya laf olmaz.
Vasfiye Hanımcığım alalım mikrofonu. Ben Aysel'le konuşacağım. Sizden önce bunlar yaşanmış olsa bile sizi ilgilendirmiyor mu?
İlgilendirmiyor. Son sözümü söylüyorum, ilgilendirmiyor lütfen.
Yani diyelim ki hepsini Ertan yaptı. Yine de umurunuzda değil mi?
Değil.
Peki bu iddialar Ertan Bey'le ilgili geliyor. Bir ilişkide, bir insanda ya da bir hayatı beraber kurabileceğiniz insanda ilk aradığınız özellik nedir? Ya da insanlar hangi özelliği ararlar?
Valla sevdi beni.
Hayatım geçin şu sevgiyi. Vallahi kusacağım sevgiden ya. Vallahi öğüreceğim artık ya sevgisi. Hayatım sevgi öyle bir şey değil. İnsan güvendiği insanı sever. Bir insan, Aysel, Türkçe konuşuyorum.
Güveniyorum bak, geçmişi ilgilendirmiyor diyorum, güveniyorum.
Aysel'cim sadece sana şunu soruyorum.
Bakalım.
Bir erkekle ilişki kuracağın...
Çıkacak artık.
Aysel şunu yapma, şu dişlerini falan sıkma yani.
Sakin ol, sakin ol, sakin. Sakin ol, rahat ol, sakin ol.
Hayatım, bir erkekle, karşı cinsle bir kadın ilişki kuracağı zaman, onu tanıdığı zaman ilk hangi özelliklerine dikkat eder?
Konuş. Konuşabilirsin.
Ya da hangi özellikleri ondan bekler? Bir örnek ver. Ertan'la ilişkiye başlarken ne aradın sen? Güvenmek istedin değil mi?
Evet, güven, sevgi.
Yani iyi bir insan olması çok önemlidir. Şimdi iyi insan için kelimesinin içerisinde adil olması, merhametli olması, vicdanlı olması, adalet duygusunun gelişmiş olması, o kişiden sana zarar gelemeyeceğinin tamamlaması vardır. Bak bu insan iyi. Ben onu iyi olduğu için seviyorum. Aslında o yani üç harf size o insanla ilgili o kadar çok bilgiyi karşınıza çıkartır ki güvenmek istersiniz, değil mi?
Evet.
Sözünün eri olsun istersiniz. Doğru mu?
Evet.
Bunlardan bu iddia ihbarlar geldi. Bunlardan birini yapmışsa, karşı cinse yaklaşımı farklıysa bu kadın olarak sende şüphe uyandırmaz mı?
Yok. Yani geçmişi ilgilendirmiyor diyorum.
Peki hiçbiri tarafından, ya bu çok özel bir soru ama artık dünya bunu konuşuyor. Rahatsız edildin mi karşı cinsten biri tarafından? O hissi bilir misin?
Bilmem.
Yani istemediğin, sana farklı yaklaşan biri tarafından rahatsız edilmek çok kötü bir şey. Ve bu insan bu davranışı, benzer davranışı sürekli tekrarlar.
Bu hayat benim, bu hayat benim.
Ben senin niyetinin ne kadar arkanda olduğunu öğrenmek için soruyorum zaten. Ne yaparsa yapsın, sen Ertan'la hayatına devam etmek istiyorsun.
Evet.
Ekmekler yavrum. Yavrum yapma. Aysel bunu yapma.
Annesini babasını eziyor işte.
Anasını babasını beğenmeyere. O tarafı daha çok beğenivere.
Cevap vermek istemiyorum.
Aysel onlardan sana fayda yok. Aysel bak kafayı toparla.
Kafa dağıldı zaten.
Ertan Bey
Aysel bak akıl hocan hoca çok sana
Buyurun Esra Hanım.
hiçbir koşulda ne yaparsa yapsın, geçmişi beni hiç ilgilendirmez deyip her şeyin üzerini kapatan bir Aysel var karşınızda.
veriyorlar.
Bu cevabı sizde nasıl bir duygu uyandırdı?
Aynı şekilde dediğim gibi ben de onun geçmişine tamamıyla her şekilde ne olursa olsun.
Aysel bir şey yapmadı ki.
Aysel'in geçmişinde bir şey yok ki.
Örnek veriyorum. Küçük bir örnek vereyim.
Aysel bir şey yapmadı ki.
Hı hı.
Bir saniye bir küçük bir örnek vereyim Esra Hanım. Bana dedi ki 17 yıl oldu dedi. Ayrılalı dedi eski eşinden. 17 yıl oldu ve tamamıyla her şeyim bitti dedi. Hani 24 yaşında dedi.
Yalan. Aysel bitti mi? Annenin yanında mı da? De bitti diyor.
Annemin yanında ya, bir saniye, annemin yanındayım dedi.
Tamam. Lütfen.
Hı hı.
Bak duy.
Vasfiye Hanım. Yani Aysel size yalan söyledi.
Hayır bir saniye. Fakat annesi anlattı yani 3 yıl oldu geleli diye.
3 yıl oldu.
Evet.
Dediği halde bile ne? Evet 3 yıl oldu.
Esra Hanım 3 yıl oldu.
Bir dakika teyzeciğim, bir yutkunun Allah aşkına. Evet.
Nikahsız olduğu halde bile ne tekrardan dönmüşse evet yaşadığı halde bunu bana benim haber sakladığı halde, evet ama sonuçta ayrılmış mı ayrılmış, geçmiş mi geçmiş.
Kocasıyla beraber yaşadığı bilgisini sizden sakladı.
Benim için ona dahi saygı duyarak şekilde
Yani senin yalanların benim yalanlarım birbirine eş olur. Biz o yüzden birbirimizden vazgeçmeyiz.
ben o düşünceyle değil de dediğim gibi sonuçta geçmişiyle ilgili.
Ha. Siz
Yani geçmiş.
Anne babanın
şunu yapar mısınız? Ben Aysel sana zarar vermek istemem, ailenden daha fazla tepki görmeni istemem. Bu olaylardan sonra ben senden ayrılırım, ben seni bırakıp giderim der misiniz?
Yok hayır ben neden ben dedim ki ne olursa olsun aile, kendi aile bak kendi ailemi de karşıma almışım şu anda.
anne babası değil, bu evliliğe çocukları da karşı çıkarsa Ertan Bey.
Ne olursa.
Hı hı. Okey.
Anne babanın dışında da hanımefendinin evlatları var. Değil mi? Evlatları var.
Evet.
Evlatları buna karşı çıkarsa?
Aysel Hanım'ın mı?
Evet.
Evlatları da zaten karşı çıkıyor.
Dediğim gibi şimdi avukat hanım kendisi kendi düşüncesi onun.
Evlatları bak ne dedi biliyor musun? Sonra söyleyivereyim. Anneanne dedi.
Evlatlarıyla ilgili olan düşüncesi kendiyle alakalı.
Dün niye bağlatmadı peki canım?
Ben saygı duyarım. Gene onun evlatları benim evlatlarım.
Peki.
Yok değil.
Sürem bitti. Kızınızın net kararı ortada.
Bak Esra Hanım bir şey diyeceğim.
Net kararı
Anneanne dedi. Bak anneanne dedi. Benim annem dedi bırakıp gitti dedi. Seni dedi üzdü dedi. Annemi dedi ret et dedi. Ben de beraber ret edeceğiz dedi Aysel'i.
anladım. Peki.
Torunlar zaten.
Oğlu da ret edecek. Annem yok diyecek.
Aysel ne olursa olsun benim kararım Ertan'dan yana dedi. Yapılabilecek bir şey yok. Çünkü yetişkin olduğunu ve 42 yaşında olduğunda
Aysel.
Aysel sen bizim yanımıza.
altını çizdi.
Aysel.
Hayır Vasfiye teyze, hayır hayır hayır.
Aysel'in elini tutacağım.
Vasfiye gel.
Vasfiye teyzeciğim böyle gelin,
Gidelim lütfen.
Aysel. Ne olur Esra Hanım kızımı getir benim yanıma.
yaşlısınız, kıyamam size. Tamam. Teyzeciğim ne yapayım, beynine mi gireyim? Yani gel gel. Ama merdiven var. Ha? Gelmiyorum diyor Ahmet amca. Ahmet amca gelmiyorum diyor. Allah akıl, irade, fikir vermiş. Düşünme yeteneği önemli bir meziyet.
Gelmiyorum artık.
Yani düşünebilenler hayatlarıyla ilgili en doğru kararı ve adımı atabiliyorlar.